Start verildi ve Mohaç koşusu başladı sayın yarışseverler. İlk metrelerle birlikte iç kulvardan atak yapan 1 numaralı Bilirhan öne geldi. Liderliği o aldı. Farkı da bir boya kadar çıkardı. İkinciliği hemen dışından 6 numaralı Leonidas sokuldu. Bir boy kadar gerisinde ortada 5 numaralı Kır Ejder üçüncülüğe sarktı. Bunun bir boy kadar gerisinde bariyer dibinde ekürisi 9 numaralı Sertberk yer tuttu. 1,5 boy kadar geride ortada 3 numaralı Canım Kardeşim var. Daha sonra dışta 4 numaralı Çakıl. 2 boy kadar geride bariyer dibine yakın 11 numaralı Şimşek Efe yer tuttu. 2,5 boy kadar gerisinde dışta 2 numaralı Bay Reisoğlu var. Hemen sağrısında iç kulvara yakında öndeki mücadeleye katılma uğraşında Saluki, yanında da Rüzgar Kağan. Bu şekilde safkanlar son 600 metreye doğru ilerliyor. 1 numarada Bilirhan önde. Fark 2 boy kadar. Dışta 6 numarada Leonidas, hemen içinde 9 numarada Sertberk ikilisi birlikte takipteler. 2 boy gerilerinde ortada 5 numarada Kır Ejder dördüncülükte. Sağrısında bariyer dibine yakın 11 numarada Şimşek Efe var. 2 boy kadar gerisinde. Ortada 4 numarada Çakıl sırasıyla safkanlar virajı dönüyor. Son 400 metreye doğru 1 numarada Bilirhan koşunun lideri. Fark 1 boy. Hemen dışına geldi 9 numaralı Sertberk. Rakibiyle olan arayı azalttı. 3 boy kadar geriden dıştan da 5 numaralı Kır Ejder atağa kalktı. Bu şekilde safkanlar son 200'e doğru yaklaşıyor. 9 numaralı Sertberk öne geçti. Kaldığı yerden devam ediyor safkan. Bu sezonki ilk startında arayı açarak son 100'e 4 boyluk farkla önde giriyor. 11 numaralı Şimşek Efe'de ikincilikte, 9 numaralı Sertberk Mohaç koşusunu kazanıyor. 11 numaralı Şimşek Efe ikinci oldu. 3 numaralı Canım Kardeşim yarışı üçüncü olarak tamamladı. Dördüncülük için 1 numaralı Bilirhan ve 7 numaralı Rüzgar Kağan'da fotoyu beraber geçen safkanlar oldular. 9 numaralı Sertberk Mehmet Akyavuz'la Mohaç koşusunu kazandı. 5 numaralı Kır Ejder'le eküriydi.